Rotamız neresi? Abdulgan abi. Evet, merhabalar. Şimdi bayağıdır video atmıyordum. Bu sefer video atacağız. Gerçekten merak etmişsiniz beni bir biraz olun diye, mutlu olun diye ben de video atıyorum ama siz beğenmiyorsunuz. Biraz şöyle beğenin de keyfimiz yerine gelsin. Daha yeni videolar atıyorum. Haydi oyunlara geçelim. Bu bu arada yani ben birkaç oyunu sildim çünkü iğrençti. O yüzden. Tamam. Şu uçak mı alalım? Tamam, bu uçak olur. Hadi bismillah. U F O. Bak sıkıntı. Al. Bu ne? Yapmayın abi, yapmayın. Artık yapmayın şunu. Süremiyorum diyorum uçağa. Cevap vermiyorsunuz. Yuh. O kadar şey nasıl yapmış onun yapımcısına. Ulan daha yaptım yani daha ne istiyorsun? Baktım geri. Ben mal mıyım ya? Düdük Necmi'ye döndüm. Hey! Düdük. İbo. Tamam dedik oğlum. Yavaş. Yavaşça, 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 yavaş. Yavaşça. Recep İvedik oldum. Yavaşça. Te- teknolojik e, at, atma uçakları hava durumu sundu. Ulan bu ne uçağı? Siz biliyor musunuz? Ben ne bileyim diyorsunuz. Yani yavaş. Arka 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 arka. Ay.
Yavaş ya. Ulan ben ne yapıyorum? Yavaş. Yavaş. Öyle. Hadi. Ulan ben nereye gidiyorum ya? Yolun üstünden geç. Ben şimdi arabaya çarparım, buraya giderim, buraya giderim, galaksiden çıkarım. Gülme. Ulan uçağı drift attırdık resmen. Yavaş ya. Yeter. Oğlum yeter. Bu nedir ya? Ben başka bir uçak oyununa gireceğim. <sighs> Tamam, bu uçak oyunu indir. Bu uçak oyunu şu mükemmeldir. Ulan hadi açılsana, sizi mi bekleyeceğiz? Allah'ım yarabbim. Hadi oğlum hadi. Bir görev vermiştir sonuçta. Yani sonuçta görev vermiştir. Ya. Bundan ha yeter artık. Artık diğer işe geçmek istiyorum. Olmuyor. İkinci seviye geldiğimde. Ya yeter yeter. Motor arızası tepkisi. Uy. Oy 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 oy. Tamam, Avustralya'dayız. Bu oyun ne kadar karışıkmış ya. Tövbe estağfurullah. Tamam. Abi biz ne yapıyoruz? Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan bir uçak sürmek istiyoruz. İzin vermiyorlar. Tamam, bu sefer deneyeceğiz. Şimdi üç uçmu yayın yayın. Yayına giriş.
Ya yeter. Ulan bu ne? Bu ne biçim isim? Biz Koreli Japonlar mıyız ya? Hmm, tamam bir hava durumu sesi. Sabah. Ulan bugün kaç derece? Göreve başla. Sıkmadım. Ulan ben ne diyorum sen, sen ne diyorsun ya? Allah karanlık oldu. Göremedim. Karanlık oldu.
One nine one
Don don don. Abi biz ne yapıyoruz ya? Nasıl bir iniş şekli bu? Ulan bizim uçağımız neden siyah? Biz Türk milletiyiz. O Heh, oldu. En son anlaşıldığımız eski ne diyor oğlum bu ya? Okuma yazmam da yok. Ama yazmam var. Ulan bu niye siyah? Bu uçak niye siyah?
One thousand.
He. Anladım. Anladım anladım. Uçağımı öyle bir bırakarak süreyim mi? Ben pilot muyum yani? Tamam. Yavaş yap. Yavaşça indiriyor. Allah uçak düşüyor sanki. Biraz yukarı, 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 yukarı. Aşağı biraz.
Five hundred. Four hundred. Approaching minimums. Three hundred.
Bak abinizi izleyin.
Minimums.
Nasıl uçak indiriyor. Abinizi izleyin.
Two hundred.
Ah. Bakın. Abinizi izleyin. Dolma dolma.
One hundred. Fifty.
Bakın bakın bakın.
Thirty. Retard.
Nasıl iniş yapıyor abiniz. Bak abiniz nasıl. Ben sizin için bir atıyorum. Siz beğenmiyorsunuz.
O kadar video atayım diye fotoğraflarımı boşaltıyorum. Fotoğraflarımı siliyorum. Ulan bu neye durmuyor?
Give way to FedEx Hotel, Delta twenty-six thirty.
Hı hı? Mükemmel bir iniş. Uf, mükemmel bir iniş. Ulan mükemmel bir iniş. Bu dünyanın en güzel inişiydi. İkinci de mi sonra? Aa, para gidecek. Şuraya alayım kamerayı. Heh. Şimdi daha güzel oluyor. Ya basıyorum tekrar markete girdi. Basıyorum tekrar markete girdi. Bu ne biçim oyun ya? Tövbe işte. Bu çok zor. Neyse başka bir şey yapacak bir şey yok. Başka bir şey yapacağım. Şimdi uça basmayacağız. Ya. Ben pilot olmak istiyorum. Ben pilotluğu öğrendim. Gerçekten bu dünyanın en kötü oyununa benzeyen bir şey. Abinizi izleyin nasıl uçağı uçuruyor. Bak. Siz, siz bana kö kötü diyorsunuz. İzleyin. İzleyin kardeş. Bak aynı pilotçular gibi. Hayır. Uy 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 uy. Baba bro abiniz geldi. Baba buraya abiniz geldi. Baba bro abiniz geldi.
Şarja bakayım. <gasps> Şarj üç. Şarj bire gelince kapatacağım videoyu, özür dilerim de. Birkaç gün sonra çekerim. Olmazsa. He tamamdır. Şöyle yavaş ya. Heh. Oldu. Oldu kardeşim, sen de her gün bir şey diyorsun ya. Aferin aferin yok. İşte bu. Baba bunu abiniz geldi. Şarj kaç mı olmuş? Abo iki kalmış. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Ee, bir dahaki sefere yine video atacağım. Gerçekten mükemmel bir videodu bu. Şimdilik görüşürüz. Hadi bay bay.